Evet arkadaşlar, şimdi Roblox kasası açıyorum. Çok hızlı bir şekilde tıklıyorum. Oo, altın oldu. Yani altına ulaştık. Bam. Oo. Figür çıktı beyler. Gibi ses var, bilmiyorum. Artık Roblox'ta oynamamaktan adamın sesini unutmuşum. Kulaksızın, <laughs> gözsüzün artık neyse. Ne olduğu bilinmeyen canavarın sesini unutmuşum. Çaresizlik. Her neyse arkadaşlar, bay bay. Kanala abone olmayı ve videoya like atın. Bir tane daha açıyorum. Buna ne çıkacak sizce arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Hop. Oo, güzel kadın çıktı. Bu kadınla evlenmek <laughs> ister miydim bilmiyorum. <laughs> Mavi kafalı avatarın eşi. Bir tane daha açalım. Evet, bir tane daha. Açamıyorum. Açıyorum. Açıyorum. Evet, gümüş oldu, altın oldu. Altından da zaten fazlası yok ve açıldı. Oo, güzel. Göz çıktı. Gözsüzlere veririz. <laughs> Başka bir şey gelsin arkadaşlar. Az önce sildim. Avatar kadın geldi çünkü az öncekinden geldi. Ve böyle bir şey çıktı. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu arada nasıl diğer YouTuber'lar nasıl <laughs> kapatıyorlar merak ettim. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Videoları seviyorsunuz. Biz de sizi seviyoruz. Hadi görüşürüz.